İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün başka parçayla Türkiye'mize hitap ediyoruz. Herkese iyi akşamlar. <clears throat> Yoluna çıkmaya cesaretim yok. Her halin yolumdan döndürür beni. Şöyle bir bakmaya cesaretim yok. Rüzgarın alevsiz söndürür beni. Yoluna çıkmaya cesaretim yok. Her halin yolumdan döndürür beni. Şöyle bir bakmaya cesaretim yok. Rüzgarın alevsiz söndürür beni. Belalım benim, belalım benim. Ah bu gönlüme helalim benim. Kurtulamam derdinden, günahlarından. Günahları boynuma vebalim benim. Belalım benim, belalım benim. Ah bu gönlüme vebalim benim. Kurtulamam sevginden, günahlarından. Günahların boynuma vebalim benim. İyi akşamlar. Bizi takibe devam edin.